Suna.
Abla, abla.
Ne yaşıyoruz biz ya? Başardık ya. Leyla.
Yalı Çapkını'nda yine keyifli bir bölümü daha geride bıraktık. Bu bölümde Suna kardeşi Seyran'ın yapamadığını yaptı ve zorla evlendirilmek yerine baba ocağından kaçmayı seçti. Bunda da başarılı oldu ancak Kazım Ağa'nın radarından kurtulamadılar. Peki bundan sonra Suna'yı ve Seyran'ı neler bekliyor? Kazım Ağa Suna'ya ne yapacak? Tekrardan zorla evlendirmeye mi çalışacak yoksa evlatlıktan reddedip kendi haline mi bırakacak? Diğer yandan Suna'nın evden kaçmasıyla beraber bu durum en çok Abidin'e yaradı diyebiliriz. Pelin'in evinde Suna ile bol bol sohbet etme fırsatı yakalayan Abidin Suna'dan bir hayli hoşlanıyor. Suna da Abidin'e karşı boş değil gibi. Peki ilerleyen bölümlerde Suna ve Abidin arasında yeni bir aşk doğabilir mi? Sultan, Ferit hayalinden vazgeçmiyor. Bu bölümde Ferit ile birlikte geçmişte yaşadığı anıları gördük. Peki Sultan ile Ferit'in geçmişi ne zaman gün yüzüne çıkacak?